Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci babasıyla bildiğiniz gibi e, tatile çıkmışlar ve tatilden bazı fotoğraflar sizlerle paylaşmıştım. Şimdi gördüğünüz gibi İlhan Bey doğadan çok güzel bir fotoğraf paylaşmış. Bildiğiniz gibi İlhan Bey tarihi yerleri ve doğayı çok seviyor. Her zaman bizlerle doğadan çok güzel e, fotoğraflar ve doğa yürüyüşü diye bazı karelerini paylaşıyor. Şimdi gördüğünüz gibi İlhan Bey'in e, doğadan çok güzel karelerini paylaşmış. Gerçekten İlhan Bey'in e, son zamanlar durumda e, bazı problemler vardı. Karısının ikinci yıl dönümünde çok üzüntülü bir e, video paylaşmıştı. Şimdi göründüğü gibi her şey çok iyi. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.